Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ormanın içine geldim. Hesap dediğimiz yerden tarafa geçiler, çebişler biraz yaprak kesin diye. Ama burada yonca süper. Oyuncu yoncayı var ya, yoluyor, yoluyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Ay maşallah be. Koyunun dudağı var ya, yere değmiyor ha. Eğilmesine bile gerek, gerek yok. Yoncanın içinde. Şuna baksana sen şuna. Hey! Sabah mesaisini doldurduk. Şimdi koyunu yatırıp kahvaltı yapıp Bozkır'a gideceğiz. Marketin, bakkalın eksikleri var. Onları alıp geliyoruz arkadaşlar. Yaz ne zaman geçiyor? Gerçekten bilmiyorum. elli gün olmuş yaylaya göçeli, sanki dün gelmiş gibiyiz ya. on gün sonra iki ay olacak. Oyunu da görüyorsunuz, karnı doydu, yoldan dışarı çıkmıyor. İstese gitsin nereye giderse gitsin ama mecbur suya gelecek, yatağa gidecek. Evet arkadaşlar, Emre arkadaşın çiftliğine geldik. Tabi bu sene kurban piyasası biraz çok geçtiği için bunlar kurbandan kalanlar bizim gibi üreticiler için sorun değil. Malımızın gerisi var. Sürü veririz için seneye satarız. İnşallah seneye de bu şekilde olmaz. Bu şekilde olursa zaten bu hayvancılık, yani hayvancılık derken kurban işi yaş iş. Değil mi Emre?
Aynen öyle. Bir yıl böyle geçti, ikinci bakalım.
Ama maşallah gerçekten güzel çemişler. Bu sene piyasa çöktü kurbanda. Şimdi bunları arabaya yükleyeceğiz. Yaylaya götüreceğiz.
Arkadaşlar burada erkek koçlar var daha. Emre kardeşimiz koçları katmamış. Eski videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Bak şu karabaşlı. Ondan sonra şu. Bunlar benim kuzularım. Benden aldıkları kuzular. Şu sarı şey. Ama dedim ya. Ay maşallah be. He?
Bölmeler sağlam değil, orayı çok zorlama.
Yo yo zaten koç ayarına gelmiş kuzular ya. Şimdi bir, bir posta götürdük on sekiz tane. Şimdi bir on sekiz tane daha atıyoruz arabaya. Nakliyesini yapıyorum ben arkadaşlar bunu. Emre ora bayağı uzakmış lan ora. Ora bayağı uzakmış lan.
He?
Ama güzel yer ya.
Vallahi on numara süper. Koyunun olduğu yer var ya süper.
Bir de Ali abi bizim
Ali abi şimdi onlar da gidiyormuş. Açtın mı?
Kaç kaç kaç. Kaç.
Süreceğiz mi içini?
Yo yo. Bak tutacağız yine.
Gitmez mi? Daha bizde öyle sürerek çıkan bir hayvan yok.
Böyle hayvan yok.
Rampa gibi bir şey olsa çıkar.
Köpekler o kadar, o kadar eğitimli değil.
Vur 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 vur. O çıkar vur. Ha? Tamam.
Mehmet abi
Bunlar dişi mi Em- Emre?
Burası dişi.
orası dişi.
Orası kuyruklu erkek.
Oralar kuyruklar.
Bunlar o hacılardan aldığın, Ali'den aldıkları mı?
Evet evet.
Bak bu kuzular iyi olmuş.
Onları hiç çıkarmadık bize.
Onlar full besleyin.
Onlar hep besliydi. Ama istediğimiz kadar büyümediler.
Teknenin içindeki ne? Yem mi? Ters mi?
Neyin içindekiler?
Terslemişlerdir belki.
Yemler içinde.
He.
Vallahi adam, hayvanların boklarını biliyorsun. Diğer kalan şeydir, susam.
Bak oğlum Abdullah. Şu çeşmenin yanından şu ağrık gibi bir yerden çıkacaksın şöyle. Şu taşların dibiyle beraber şura tam şu düzlüğe çıkacak, oradan şöyle geri attığında o zaman çok güzel yayılır. Sen dün şu sol tarafa gitmişsin. Bak oğlum bu çeşmeye burada ne geldin mi? Şuradan şöyle çıkacağım bak. Şöyle ya yukarıdaki taşın yanına varacağım. Öyle doğru dolandığında orada öğünü böleceksin, sağını solunu toplayacaksın. O zaman iyi yayılır.
Arkadaşlar burası Akçapınar Yaylası'nın karşısı. Hemen şu önümdeki tepenin arka yüzü Kayapınar köyü var. Oraya ait. Ama ot süper ama şuna koyun ver Allah yukarı çekiyor. Ver Allah. Şimdi buradan geriye attım mı mecbur yayılacak. Çek dere gidelim şuna. Şşş. Otun içinde görünmüyor. Otun çiçeğinin peşinde ya. Ulan köküyle yesene ya. Şşş. Arkadaşlar otu görüyor musunuz ot? Bak buraya da bu sene ilk kez geliyorum. Yemyeşil daha. Haziran, Temmuz. Temmuz ayına geldik olduk. Ay yemyeşil ot var. Ama işte bu koyuna beğendiremem ki. Acımayacağım bunu ya. Göçülür. Çek. Şimdi mecbur yaylayak. Geriye attık mı? Bak şimdi nasıl yayılır. Demin buradan geçtiğimde ot yok muydu burada? Yeni mi çıktı ot? Karaca! Geç! Yokuş yukarı çıkarken böyle yayılsa var ya arkadaşlar. Yani aynı çim makinesi gibi biçecek ot süper. Ama bilmiyorum ben yokuş yukarı geldiği zaman koşuyor. Abi on beş dakika yirmi dakika hırsından hani göbezliğinden aşk aşk gözlülüğünden koşuyor. Bak şu anda süper yaylıyor.
Ege! Ege! Burada yarım saat yaylım yeter arkadaşlar koyuna. Çünkü otu süper, yemyeşil. Şu yüzleri sararıyor ama içi yeşil. Dağlarda otlar kalıp gidiyor. Ama işte su sıkıntısı var. Yağmur yağdı ama otlar iyi oldu. Kar yağmadığı için de su problem. Anaca! Ege! Ege! Karayılan. Hay aslanım vay. <laughs> Adını da biliyor Efe. Karayılan. Hey! Hey!
Hey maşallah be şuna. Yonca'nın içine var ya ilan gibi sakıldı. Geçen sene gelemedik. Ora bura giderken Yonca'yı geçirttik burada. Bu sene bari sıyırsın. Vay vay. Biraz taşlı ama yapacak bir şey yok. Sürsen normalde gitmiyordur ama kendi biliyor. Seyrin seyrin. Bir tek kapırcak kalmasın. Vay. Yonca'nın içinde yürümesi bile zor ya. Adım atamıyorum. Yordu yani buraya çıkası ya. Arkadaşlar, oyunun bir tanesi sabah bu arada bir yerde kaldı. Yani daha doğrusu kalmış. Çünkü en son şu aşağı boğazda vardı. Abdullah dedim oğlum bu tarafa gel. Çocuk da daha karşıda. Oyunun içine çıktıysa bilmiyorum ama şu anda görünürde yok. Şuna. Ulan aman halletmişsin sen koyun be. Aman halletmişsin sen be. Oyunun arkasından gelmen de burada ne bok şuna. Hiç.
Ya araba aşağıda arkadaşlar. Şu karşı tepeden gördüm ya. Arkadaşlar suyun burada var ya, yalağın içine hatta üç tane düşmüş ya. Bir tanesi içine gömülmüş. iki üç tane kaplumbağa suyun içine girmiş. Yani su içmek için geldiğinde düşüyor. Çıkamıyor bunlar zavallılar. Yani insan oldu denk gelmiyor. Kim gelecek burada çobandan başka bak. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bir tanesi suyun içinde. Bunları çıkarmam lazım benim buradan. Arkadaşlar burası neresi? Burası Keklioğlu. Geçen sene güzün burada çay içmiştim ben hep. Ama yalağın içi yosun olmuş. Şu koyunlar suyun için şimdi bunu, bunu kurdalarsam su bulanır. Hayvanlar bulanık su içmek zorunda kalır. Ama ot süper. Şuraya baksana da sen. Buraya koyun geç kalıyor işte. Geç kalmasa. Şimdi şurayı döndüreyim bak. Uçup gider. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Arkadaşlar dört taneymiş. Yani bir tane dal kestim. İçinin yosunu temizleyeyim buranın diye yosunları temizledim işte. Belki de daha vardır içinde. Ama yapacak bir şey yok. Zor. Dur bakalım kaç gün oldu bunlar bu suyun içinde gireli, düşeli. Şu ardıç dalıyla şunun içinin yosunu bir temizleyeyim bir.
Arkadaşlar bir çanta dolusu kekik topladım. Tabi bunu temizleyeceğiz. Daha da öyle tek tek yolma bir şansım yok. Onu Emiş Hanım temizleyecek. Ondan sonra eski küçük dibekler var. O dibekte dökeceğiz. Kışın tarhana çorbasına on numara. Çok süper. Nereden topladım bunları? Şu gördüğünüz kepirlerden işte şu kayalıklarda oluyor zaten. Böyle bu arada daha çok. Tam şimdi zamanı. Çiçek açtıktan sonra toplanmaz. Hem çiçeği boşa gidiyor hem de çiçeği kekiğin içinde olmuyor. Arkadaşlar şu çantadaki koku var ha. Oh vallahi var ya süper süper. Bugün de hava kapalı biraz. Hani akşamüstleri koyuna gitmediğim için arkadaşlar iki üç günlük sabah gittiğim videoları bölüm bölüm çekiyorum. O yüzden yani hava hani bu videoda şey kapalı ama bir önceki çektiğim videolarda açık. Koyunun karnı doydu. Ama daha yaylaya gidesiye bir saat var. Bir saat daha gidecek yayılacak.